Merhaba Tonguç'un sürprizim var Tonguç.
Sürpriz nedir hocam?
360 derece cep testi evladım. Bak cebine girebilecek şekilde ufacık böyle küçük küçük.
Aa, cep test mi?
Hatta ben şeyle karşılaştım bak Zoru Bankamızda ne kadar fark var görüyor musun?
Aa.
Hatta üstüne 4 tane sığabiliyor. Böyle böyle böyle.
Harika. Nedir hocam bu kitap nedir?
Yani aslında bak Tonguç'um şöyle bir şey var. Bu kitap inanılmaz güzel bir kitap. Çünkü 360 soruda 360 derece kontrol yapıyor. Ne için?
Tüm derslerim hocam.
Teog 2 için. Evet, tüm dersler var. İçinde Türkçe var. Turuncuyla gösterilen yerler. Ondan sonra matematik var, maviyle gösterilen yerler.
Sorular nasıl hocam?
Din var, koyu yeşil.
Sorular zor mu hocam? Kolay mı?
Ondan sonra açık yeşil, fen der koyu yeşil.
Nasıl?
Sorular tam Teog 2'de çıkabilecek gibi evladım. Son kontrollerini bu sorularla yapabilirsin. Zaten soruların numarası da 240. Sonunda da 360'a geliyor yani.
Aa.
360 Spartalı vardı ya, 360 gibi bir kitap aslında.
Evet hocam.
Mesela sorularını yapamadın mı?
Anladım.
Tuvalette, evinde, banyoda, duş alırken her zaman çözebilirsin evladım.
Ben parkta maç yaparken çözmek istiyorum hocam.
Her yere götürebilirsin. Mesela her yere götürebilirsin, her yere taşıyabilirsin. Mesela yapamadığın sorular olunca bunları böyle yırtıyorsun Tonguç. Sonra hocana götürüyorsun.
Aa.
Diyorsun ki hocam ben bu soruyu yapamadım. Hoca diyor ki oha bu neymiş falan diyor. Hatta soruları yaparken optik formda koyduk ki altına böyle işaretleyebilirsin diye.
Harika hocam ya. Kesin alacağım. Buna nereden ulaşabilirim hocam?
Hatta bir kere ilk çözüşünde buraya işaretlersin Tonguç. İlk çözünce ikinci defa da çözebilirsin. Burayı işaretlemezsen eğer. Buraya iki defa da çözebilirsin bu soruları.
Ha.
Bu sorular inanılmaz kaliteli Tonguç. Tam kazanımlara uygun ve müfredatı %100.
Nerede bulabilirim hocam bu kitabı?
Hürriyet Gazetesi ile beraber cumartesi gününden itibaren evladım 11 Mart'tan itibaren toplam 9 gün seninle beraber her yerden alabilirsin.
Hemen gazete bayine gidiyorum hocam ben.
Bütün Yaysak bayilerinden Hürriyet Kampüs Gazetesi ile beraber alabilirsin. Toplam sadece 10 liraya alabilirsin evladım.
Hocam çok hemen bittiyse ben gidiyorum hocam almaya şimdi.
Tebrik ediyorum seni. O zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla bakalım. Ve aynı zamanda bir önceki ve bir sonraki videomuzda bu videoyu like etmeyi unutma. YouTube, Facebook, Instagram'da bizi takip etmeyi unutma evladım.